Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Aralık ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tire Tarot Dünyası yazarak hem Instagram'dan hem de TikTok'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aralık ayının ortasından itibaren bir tane gelecek olan kısmet sizin e, bakış açınızı veya sıkıntılarınızdan ferahlığa çıkmanız anlamında büyük bir devlet kapısının açılması anlamına geliyor. Çünkü burada kocaman bir yatan ayı devlet kapısından büyük bir rahatlama elde edeceğinizi gösteriyor. Bu konuda nazara da geleceksiniz ama nazara gelmeden önce elinize geçecek olan büyük bir miktar para gözüküyor. Geçmişte bu konularla ilgili çok dua etmişsiniz. Bu dualarınızın kabul olduğu, bu konularla ilgili ferahlığa çıkacağınız anlamına da geliyor. İsminde E harfi olan bir kişiyle bir konuşmanız var ve bu konuşmanın arkasından üzerinizdeki bir yükün, bir sorumluluğun altından kalkıp ferahlığa çıkacaksınız. Araba konusunu var bu aralar. Bu konuyla ilgili hayallerinizi sanki yarıda bıraktığınız bir şeyin tamamlanması anlamına geliyor ki uzun son bir, bir buçuk yıldan beri hayalini kurduğunuz bir araba ile ilgili durumun e, netlik kazanması gözüküyor. Asa çıkmış, güç kuvvet anlamında geliyor. Aynı zamanda arkasından gelecek olan küçük bir de kısmet sizi ferahlığa çıkartacak. Yeni bir dönem, yeni bir başlangıç var arkadaşlar. Sanki tırtıl e, kozasından çıkıp yeni bir kelebek misali e, çıkar ya, onun gibi sizin de yeni bir başlangıcınız, yeni bir döneminiz gözüküyor. Bu konunun arkasından gelecek olan sevinçli bir haberde sizi rahatlığa tamamıyla kavuşturacak anlamına geliyor. Akrep burcu özellikle zaten iki bin yirmi üç yılı sizin yılınız olacağını şimdiden ayak sesleriyle duyururken önünüzde iki seçenek var. Hangi seçeneği seçerseniz seçin bu anlamda sıkıntı yaşamayacaksınız ama şöyle bir şey, birinci seçenek sizin için daha rahat, daha konforlu bir yol, yol olacak. İkincisinde biraz başlangıçta sıkıntılarınız olacak, sonrasında aydınlığa çıkacaksınız. Gelecek olan bir dedikodu size arkasından büyük bir kısmetin geleceğinde haber verecek olarak gözüküyor. Kaplumbağa evle ilgili, aile hayatıyla ilgili, özellikle daha öncesinde hayatlarınıza burnunu sokan, her şeyinize karışan bir insanla ilgili ferahlığa kavuşacağınız, yani artık o kişiyle uğraşmayacağınız anlamına gelirken evin içerisindeki artık daha huzurlu günlerinde habercisi olmuş olacak. Uzun zamandan beri ev alma ile ilgili bir e, projeniz varsa bu dönem e, yapılacak bir yatırım veya kaydolunacak bir yerle ilgili güzel sonuçlar elde edeceksiniz gözüküyor arkadaşlar.
Sırtınızı dayadığınız bir kişinin daha önce size nankörlük yaptığı konuda tekrardan e, özür dileyip size yardım etmeye çalışması gereken bir noktaya gelmesi var. Bu konunun arkasından gelecek olan deve yüküyle kısmet de e, siz bu kişiye gerçekten güvenecek misiniz, güvenemeyecek misiniz sorusunu da tekrar sorduracak. Şöyle bir şey, menfaati doğrultusunda size yardım eder ama daha sonrası için her koşulda güvenemeyeceğiniz bir kişi olarak gözüküyor. O yüzden burada dikkatli olmanız gereken durum gözüken. İki seçenek yine burada var. Özellikle ilişkiler adına uzun zamandan beri yalnızlık içerisinde olan bir akrep burcuysanız aynı anda iki kişiyle tanışmak veya aynı zaman diliminde hayatınızda iki kişinin girmesi anlamına geliyor ki bunlar ikisiyle de yola gitmek sizi biraz zaman konusunda ve bölünme duygusuyla yaşatabilir ama her ikisi için de şansınız açık. O yüzden ne hangi kişiyle devam etmek isteyeceğinize sizin karar vermeniz daha doğru olacaktır. Muradınıza ereceğiniz bir konunun arkasından küçük bir miktar gelecek olan kısmet var. İsminde L harfi olan bir kişiyle konuşmanız iş ve kariyer anlamında sizin önünüzü açması anlamına geliyor. Özellikle iş yerindeki iki tane rakibinizin bu dönem bu yönetici kişisiyle e, çok istekleri olmasına rağmen yöneticinin sizi seçmesi onların biraz kaybetmesine de vesile olacak. Aynı zamanda düşman edinmiş olacaksınız ama bunlar her koşulda, her ortama uyum sağlayacak kişiler olduğu için size düşmanlık yerine aksine size dostluk sergileyecekler. O da menfaatleri doğrultusunda olacak arkadaşlar. Yani insanlar konusunda seçeneğinizi siz belirleyeceksiniz ama önemli olan burada kime ne kadar güveneceğiniz veya hangi konularda güveneceğinizi bilmeniz olacak. Bu konuda da zaten herkes duruşlarıyla, tavırlarıyla netlik kazanıyor. İlişkisi olan bir akrep burcu bu dönem e, ilişkiler içerisinde evlilik de dahil olmak üzere küçük anlaşmazlıklar, yanlış anlaşılmalarla uğraşacaksınız ama bunlar geçici olacak. Sonrasında tekrardan uzlaşma yoluna gireceksiniz. Çocukları olan bir akrep burcu bu dönem çocuklarının gelecekleriyle ilgili bazı kaygılar yaşayacağı için yatırım yapmak, onların adına yapacağı yatırımları düzenleme noktasında e, araştırmalar yapacak ve bu konuda doğruyu bulacak olarak gözüküyor. Yurt dışı ile alakalı bir seyahatiniz var ama siz bunu engellemeyi tercih edeceksiniz ya da koşullar nedeniyle kendiliğinden engellenecek olarak gözüküyor. Uzun zamandır beri hayalini kurduğunuz bir ilişki, bir aşkın ayak sesleri size doğru gelmiş oluyor. Ee, yani platonik aşık bir akrep burcuysanız, bu zamana kadar tek bir kişiye bağlı kaldınız ve o kişiyi sevdiniz fakat o size bugüne kadar bakmadıysa şimdi bakacak anlamında geliyor. Çünkü karşıdaki kişi ile ilgili muradınıza ereceğiniz ve onun sizin hayatınıza gireceği anlamına gelen bir görüntü var burada.
Yeni bir dönem, yeni bir başarıyı e, birlikte getirirken lale devri, yani saltanatınızı süreceğiniz, eviniz, hanenizle birlikte, aile yaşamınızla birlikte iş konusundaki sürecinizin de tamamlanacağı ve bu konulardaki ferahlığa kavuşacağınız bir süreç gözüküyor. Bunlarla ilgili hayalini kurduğunuz ama bugüne kadar gerçekleştiremediğiniz şeylerin artık gerçekleşme, bir sihirli değnek misali sizin hayatınıza dokunan bir olayın arkasından ferahlığa kavuşmanız var. Sanki sadece sihirli değnek değil de hani bugüne kadar ettiğiniz tüm duaların kabul olması gibi bir süreç yaşayacaksınız. Bu iki bin yirmi üçün ön provası gibi gözüküyor burası arkadaşlar, bu Aralık ayının son on beş günü. Nazarınızla birlikte büyük bir kısmetiniz, ferahlığınız var. Siz de rahata ereceksiniz bu konuda. Bazen geçmişi geçmişte bırakmak için çok çabalıyorsunuz. Hatırlamak istemediğiniz yerler var. İşte bu dönem sanki onları hatırlayacak vaktiniz de olmayacakmış gibi bir sürecin içerisine gireceksiniz. Evet, Akrep burcu ve yükselen akrepler için Aralık ayının son on beş gününde e, neler yaşayabileceklerine bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada Yay burcunu bekleyen arkadaşlarıma söyleyeyim. Yay burcunu ilk başta yayınladım. Şimdi Ocak ayına girdiğimde Oğlak burcuyla başlayacağım. Bilginiz olsun. Ona göre hani e, bildirimleriniz bazen geç düşebiliyor ama bildirimler yerine e, kanala girip videolar sıralamasını takip etmek daha kolay olabilir. Hangisinin yayınlanıp yayınlanmadığını bilmek açısından sizlere. Kafanızdaki geçirdiğiniz düşünceleri hayata geçirmek için büyük bir fırsat. Hatta farklı farklı yerlerden fırsat kapılarının açılması anlamına geliyor. Burada da lale, yani başarınızın taçlanması, sıkıntılarınızdan ferahlığa kavuşmanız ve bu dönemin arkasından bu konularla tekrar uğraşmamanız gözüküyor arkadaşlar. Yani bugüne kadar aile hayatıyla ilgili sıkıntılar yaşadıysanız bu dönem bunu çözecek ve bir daha bu konuyla uğraşmayacaksınız. Üç parça halinde gelecek olan kısmet bir parça gidecek olan kısmeti tamamıyla karşılayacak. Yani geldiği gibi gidecek olarak gösterebilir ama bu ödenmesi gereken miktarı nasıl ödeyeceğinizi düşünüyorsunuz aslında. Yani onun karşılığında gelecek olan kısmetler. İki tane ayrı ayrı yerden gelecek olan kısmet sizi ferahlığa kavuşturacaksa aynı zamanda yatırım yapmanıza da vesile olacak. Yurt dışından bir kişi, isminde E harfi var ve bu kişiyle görüşmenizin arkasından kalben ferahlayacağınız bir imza atacaksınız gözüküyor. Bu imzanın sonrasında sıkıntı yaşar mıyım diye düşünüyorsunuz ama toplasanız iki ay kadar bir sıkıntı yaşayacaksınız. Sonrasında ferahlığa kavuşacaksınız. Atınız muradınıza ereceğinizi gösteriyor. Büyük bir balık da bu kısmet, bununla birlikte büyük bir kısmet alacağınızı getiriyor.
Üç parça halinde gelecek olan hediyeleriniz var. Bir haber var ki aile içerisinde bir miras konusunun tekrardan gündeme getirildiği ve bu mirasın artık paylaşılıp ya da devlet kapısındaki bir olayla ilgili olarak bu mirasın paylaşılması gerektiği gösteriliyor. Bunun arkasından bir ev alımı söz konusu olacak. Bu sizin için e, hayalinizi süsleyen şeyin gerçekleşmesi anlamına geliyor. Taçlanacağınız ve bu tacınızla birlikte büyük bir kısmetinizin de hanenize gireceği var. İkincisi, iş ve kariyer anlamı konusunda kendinizle ilgili bir eğitim almak, kendinize yatırım yapma konusunda ferahlayacağınız bir dönem var. Bu konuyla ilgili yurt dışına gidiş ve yurt dışında eğitim alma çabası söz konusu olabilir arkadaşlar. Ve bu konuda da kapınız açık, ferahlayacaksınız. Hiç beklemediğiniz yerden, beklemediğiniz insanlardan gelecek olan kısmetler ve haberler sizi rahata erdirirken, üç vadedir beri sıkıntıda olduğunuz bir şeyin tamamıyla kökünden gitmesi ve size yalan söyleyen, uzun suratlı, saçı ön tarafından hafif kalkık kıvırcağa meyilli bir saçı olan bir erkek, buğday tenli bir erkeğin bugüne kadar yalan söylediği konularla ilgili sanki yaptıklarının hesabını ödermişçesine bir bedel ödediğini duyacaksınız. E, ister kadın olun ister erkek, bu dönemde bu konuyla ilgili, yani bu kişi akrabanız olma ihtimali de daha yüksek bu arada, onu da söyleyeyim. E, böyle bir kişinin pişmanlığıyla sizin kapınıza gelip özür dilemesi var. Burada yine ortada devlet kapısından gelecek olan büyük bir kısmet. Eğer devlet kapısında memurluk ataması veya kadro bekleyen bir kişiyseniz aralığın son on beş gününde bu konuyla ilgili gelecek olan haber var. İlk defasında çıkmayabilir ama arkadaşlar bu konunun tekrardan düzenlemesi olacak Şubat ayında, onu da söyleyeyim. O yüzden ikinci kısmında gerçekleşebilir. İki tane dilek kapınız var ki ikisinde de kısmetler alacaksınız. Bir de beklenmedik bir yerden gelecek olan kısmet sizin yeni bir yatırım yapmanız, hatta yeniden bir eğitim alıp yeni bir sektörde iş konusunu e, başlatmaya çalışmanız veya yatırım yapmanız söz konusu. Evet, Akrep burcu ve yükselen akrepler için Aralık ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.